Bugün Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinden Murat Bey'in evinin yatak odasını, yemek odasını ve koltuk takımlarını teslim ettik. Şimdi kendisine firmamız ve ürünlerimiz hakkındaki fikirlerini soracağız. Öncelikle bizi nasıl ulaştınız?
Ee, Ahmet abi, size ilk önce Instagram'daki reklamınız sayesinde ulaştım. Ee, yaklaşık altı aydır mobilya arıyorum. Ee, aramadığım site kalmadı, gezmediğim mağaza kalmadı. Yani bugün iki odayı e, aşağı yukarı on yedi on sekiz bine alırken üç odayı bugün on beş on altı bin küsurata geldi ve ek e, hizmet alarak. E, ama e, Allah razı olsun, yani siz ne dediniz? E, ne dediyseniz fazlası var, eksiği yok. E, ben gerçekten memnun kaldım. Çünkü iki oda, yani bir yemek odası, e, oturma odasına imkanımız varken maddi olarak e, sayenizde yatak odası bize hediye gibi gelmiş oldu. Çünkü bir yatak odasına bakıyoruz, gezdik. dokuz buçuk on milyarlık e, mobilyalar e, şu an bize beş bin beş yüze bile ek e, özelleştirerek şeyler geldi. Ama e, sizin gerçekten ilgi alakanız e, çok iyi oldu. Yani bu nasıl güvendim?
Peki nasıl güvendiniz?
E, yani şu an piyasada insanlara güvenmek çok zor. Büyük firmalara güvenmek çok zor. İşin ilginç tarafı. E, sizin e, araştırdım. Bir sürü müşterinize ulaştım. E, onların tavsiyesi ve e, siz geliyorsunuz, mobilyalarınızı kuruyorsunuz, hiçbir bedel almıyorsunuz. Kurduktan sonra paranızı alıyorsunuz. Yani böyle bir güven var ama e, çok da nazınızı çektiniz. Allah razı olsun. <laughs> Saatlerce, günlerce, şeylerce.
Görevimiz, görevimiz ne demek?
Ama e, şunu da söyleyeyim. Yani bütün beni Trakya'da çoğu insan tanır. Kesinlikle güven, hani ben kefilim. Bir yerde bir şey varsa
Sizi referans gösterebilir miyiz müşterimize?
beni her zaman referans gösterebilirsiniz. Zaten güvenlik açısından Trakya'nın hani belediye insanlarından biriyiz. Ee, buradan da şeyi de söyleyeyim arkadaşlara. Mesela e, ben iki odayı gezdiğim zaman üç odanın bana maliyeti hesapladığım zaman diğer firmalarda birebir, ama şöyle söyleyeyim, şu koltuğun e, şu malzemesinden, şurasından ve bu malzemenin ayaklarını siz e, kendiniz mobilya e, mobilyaların ayaklarını kendiniz uydurdunuz, bize destek oldunuz. Biz bunların e, ve bu kumaşın daha kötüsü e, inanın yirmi altı yirmi yedi bin lira civarındayken bana on on bir bin lira bir e, meblağ düştü. Yani ben bugün e, Allah razı olsun sayenizde yani evime bir şey yaptıysam çok büyük desteğiniz oldu. E, Şeyi de güzel. Yani kumaşları, her şeyi, yani baktığın zaman ev eve benzedi sayenizde.
Ne demek? Güle güle oturun inşallah.
Buradan yani e, Allah hepinizden razı olsun. Özellikle senden. Buradan hiç kimse çekinmeden her zaman alabilir. Eğer bilgi almak isteyen arkadaşlar her zaman arayabilir. Yeter ki e, şey yapsınlar. Ama gerçekten e, gezmediğim mağaza kalmadı. E, ama bu ilgiyi, bu alakayı e, gerçekten bu kaliteyi ben şeylerde görmedim. Yani bugün on beş on altı bin liraya üç oda yapmak ve bu kalitede gerçekten çok zor. Çünkü bir odayı sekiz buçuk dokuz bin liraya e, olduğunu gördüm. Yani şu koltukların aynısı bana yarı fiyatına geldi. Onu söyleyebilirim. Yani bugün şu koltuk yarı fiyatına birebir aynısı çizgisine kadar. O yüzden, o yüzden Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun sizden de.
Dostluğumuz, muhabbetimiz hep baki olsun inşallah.
Amin, amin. Ömür boyu inşallah.
Görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.